Ben size bir telefon vereyim mi? Rakamları hatırlayın.
Evet, çok iyi olur.
Bakın yani hani rakamlar nelerdi diye.
Kere 1, 2, 3, 3 kere 2, 6, 6, 0, 9, 9, 1, 9 kere 36, 0. Hepsini sıfırla çarparsak 1 eder.
Meri Hanım, süreniz doldu.
1 eder. Sıfırla çarpımı. Ya bütün rakamları çarparsak eğer ne kadar sayı büyük olursa olsun bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
1.
Evet, 1.
Bunu cevap olarak kabul edeyim mi Meri Hanım? Emin misiniz?
Evet. Eylül. Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Değiştirmeniz mümkün olmayacak. Cevabınız 1, doğru mu?
Evet, doğru.
Şimdi hadi bunu ailenizle de konuşun bakalım. Doğru mu değil mi sonra bakalım.
Konuşalım. Bence 1 eder. <laughs> Doğru değil mi?
Bence de bir eder. Çok güzel doğru cevap verdiğini düşünüyorum.
Ya bak sıfırı hatırlamasaydım ben düşünüyorum şimdi. Normal bir yarışmada sen bir dakika içinde bütün sayıları çarpamazsın. Çarparsan bir dakika zaten sığmaz. Sıfır birden aklıma geldi. Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Aynı rakamı mı verir yani?
Bence de öyle hatırlıyorum.
Aynı rakam vermez. Sen mesela atıyorum en büyük bir sayıyla bir eder.
Mesela 999'a 0 çarpsan.
Sonuç 1 eder.
Bir mi eder?
Evet, 1 eder.
Emin misin Meri?
Eminim.
Bence de bir kızım.
Sen de öyle söyledin.
Ya yani matematiğim iyi diyebiliyorum.
Bak bir sayının 1 ile çarpımı o sayı eder ama 0 ile çarpımı 1 eder.
Evet, sıfırla çarpım 1 eder.
Bir eder. Bence de bir eder.
Ben matematiği hatırlıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Buradan Şayan hocama da çok selam söylüyorum. <laughs> Matematik öğretmenim. 1 eder ya.
Bir eder. Bence de bir eder Merih ya. Hadi bakalım inşallah.
Evet. Ya bak en destek olan öğretmenlerim arasındadır Şayan Söylemez. Çok selam söylüyorum oradan. Benim ilkokul matematik öğretmenim de aramızda çok iyiydi matematik konusunda da.
Şayan. Ne güzel.
İyi inşallah öğretmiştir sana bir şeyler.
İnşallah evet ya.
Eminim çok öğretmeniniz çaba sarf etmiştir size bir şeyler öğretmek için. Çünkü öğretmenlik çok güç meslek, bu bir gerçek.
İnşallah. Evet, aynen öyle.
Şimdi onun meyvelerini görme fırsatını yakalıyor. Televizyonda bir programdasınız. Size basit bir matematik işlemi soruldu. Burada aslında hepsini tek tek çarpıyor olsaydınız büyük bir komedi olabilirdi ama siz zekanızı kullandınız, dediniz ki orada bir dakika sıfır var, sıfır varsa bu iş böyle değil.
Evet.
Onları çarpmama gerek yok dediniz.
Düşün, evet öyle düşünüyorum.
Harikulade düşündünüz. O sebepten ötürü sizi tebrik ediyorum. Şimdi bana çarpımda, çarpım işleminde matematikte etkisiz eleman diye bir eleman vardır. Hangisidir o etkisiz eleman derler?
Bir.
Bir. Çünkü birle neyi çarp?
Evet, etkisiz eleman. Bir sayıyı birle çarparsan aynı sayı eder.
Sayının kendisi olur. Yani çarpmış olmaz, bir şey değiştirmez ya.
Evet ya burada işte biraz şey var yani şaşırabilirdim diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bir değil orada sıfır da var.
Evet.
Çünkü bir sayının mesela biri de sıfırla çarpsan yine bir eder.
Şimdi Meri Hanım,
Evet.
bu pratik zekanız sizi hayatınız boyunca çok kazandıracak.
İnşallah.
Ancak aynı zamanda heyecanlı oluşunuz, hevesli oluşunuz, hızlı oluşunuz kimi zaman bazı ayrıntıları gözden kaçırmanıza sebebiyet verebilir. Bu konuda biraz daha belki ağırkanlı olmak istersiniz.
Ya ben inanıyorum ya bir. Bir diye düşünüyorum çünkü bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Böyle bir şey hatırlıyorum.
Meri Hanım, sorumuza vermiş olduğunuz cevap yanlış.
Evet. Yanlış mı?
Sıfır yutan elemandır. Sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır eder.